Zifiri karanlık Şiruma gecelerinde çöl tazılarının ulumaları kadar iç ürpertici başka bir ses yoktur. Kupkuru esen rüzgarın taşıdığı dehşet verici çağrıyı duyanlar, tek gözleri açık uyumaları ve güzelce dinlenmiş atlarını hazır olda bekletmeleri gerektiğini bilirler. Zira bu kumlarda kol gezen vahşi sürüler, çölde rastladıkları hiçbir avın peşini kolay kolay bırakmaz. Bu sürülerden özellikle bir tanesinin açlığı, sıradan hayvanlara kıyasla çok daha derin ve çok daha eskiye dayanıyor. Ancak çağlar boyunca boğazından tek bir lokma geçmemiş hayvanlar bu denli aç olabilir. Naafiri bir mahzenin içinde, ruhu kadim bir hançere bağlı şekilde yüzyıllarca beklemişti. Ne hareket edebilen ne de çıt çıkarabilen silah öylece dururken Naafiri'nin ruhu dalıp dalıp geçmişe, Darkinlerin lideri olmasına ramak kalan o kudretli günlere gidiyordu. Gücüyle alt edemeyeceği tek bir Darkin bile yoktu. İşte tam da bu yüzden önderleri olmayı sonuna kadar hak ediyordu. Fakat bu, o suret müsveddesi Mişa'nın kendisini kandırıp ruhunu lanetleyerek bu cansız çelik bıçaklara hapsetmesine engel olmamıştı. Utanç ve pişmanlık tüm benliğini sarmıştı. Bir şansı daha olsaydı. Yeni bir beden bulabilseydi. Yeni bir aracı. İhtiyacı olan tek şey hançerin sapını kavrayacak bir eldi. Tek bir dokunuş. Nihayet mezarının kapısı büyük bir gümbürtüyle açıldı. Beklediği gün gelmişti. Asırlar sonra ilk kez hafif hafif üstüne vuran çöl rüzgarının dinginliğini hissetti. Ama hissettiği tek şey bu değildi. Bir insan. Geldi işte. Yeni bedenim. Benim zavallıcık, bir haber bedenim diye düşündü Darkin ruhu. Fakat gelen kişi Naafiri'nin büyüsünün farkındaydı. Metalden bir maşayla dikkatlice tuttuğu hançeri kalın, kurşun sırlı bir kumaşın üstüne yerleştirdi. Hançere dokunmamaya büyük özen gösteren adam onu sıkıca sardı ve batan güneşin altında yola koyuldu. Adamın atı kumda ağır adımlarla ilerlerken Naafiri ümidini yitirmeye başladı. Bu metal hapishaneye mahkum mu olmuştu? Onu aciz kılan, uyanıkken gördüğü bu kabus ebediyen sürecek miydi? Gün batımı yaklaşırken atın tırısa kalktığını hissetti. Çöl tazılarının uzaktan rüzgarla taşınan ulumalarını duyabiliyordu. Fırsat bu fırsattı. Darkin tek bir söz söylemeden, çıt dahi çıkarmadan hayvanlara seslendi. Adamı avlamaya gelirlerse belki bir şansı olabilirdi. Adamın hançere parmağının ucuyla dokunması bile bedenini ele geçirmesine yeterdi. Sonra onu yıllar boyunca içinde biriktirdiği arzularına ulaşmak için kullanabilir ve nihayet pişmanlıklarından azade olabilirdi. Tazılar yanında bitivermişti. Salyalarını akıta akıta dişlerini gösteriyorlardı. Naafiri'ye taşıyan adam bir eliyle kumaşa sarılı hançeri sıkıca kavradı. Hançer serbest kalırsa neler olabileceğini hayal bile etmek istemiyordu.
Diğer eliyle kılıcını çekti ve kendini sürüye karşı savunmaya çalıştı. Fakat kendisi de atı da dört bir koldan etraflarını saran sivri dişlerden nasibini almış, paramparça olmuştu. Tazılar onlardan geriye kalan her bir parçayı vahşice midelerine indirmişti. Hançeri bile. Çevresinde hissettikleri başını döndürürken Naafiri önünde uzanıp giden dünyaya odaklanmakta zorlanıyordu. Asırlardır ilk kez duyduğu havanın kuru kokusu burun deliklerini yakmıştı. Sıcak kanın paslı tadı hala ağzındaydı. Köpeklerden her birini sürüdeki başka bir köpeğin gözünden görebiliyordu sanki. Benlik duygusu un ufak olurken kafası karmakarışıktı. Çöl tazılarına dönüşmüştü. Tazılardan bir tanesine değil, sürünün tamamına. İçine hapsolduğu hançer köpeklerin bedeniyle bütünleşmişti. Feleğin cilvesi işte. Bir tane isterken onlarca beden bulmuştu. Ama bedenlerin bir tanesi bile büyük emellerine ulaşmasını sağlayabilecek türden değildi. Tazılar onu iğrendirmişti. Kokularından, pirelerinden ve en önemlisi bir arada yaşama ihtiyaçlarından nefret ediyordu. Ama zamanla yeni bedenlerinin gerçek tabiatını kavramaya başladıkça Darkin'in hoşnutsuzluğu da azalmaya başladı. Yabani olsalar da tazıların ortak bilinçleri kendine has bir bilgelik barındırıyordu. Köpekler tek başlarına kalsalardı açlıktan ölürlerdi. Ancak bir aradayken, ancak bir aradayken yenilmez bir yırtıcıya dönüşüyor, canlarının istediği avla ziyafet çekiyorlardı. Sürüde sen ben yoktu. Hüküm süren tek şey birlikti. Naafiri bu durumun sadece çöl tazıları için geçerli olmadığının farkına varmıştı. Balıklar, karıncalar ve insanlar da aynıydı. Hatta Darkinler bile. Geçmişi bir kez daha gözünün önüne geldi. Güdülen onca kin ve Darkinleri paramparça eden kişisel hırslar, Runeterra'nın azılı katilleri olarak sonuna kadar hak ettikleri tahtın mutlak sahibi olmalarına engel olmuştu. Ama artık bir umut vardı. Yapması gereken tek şey kardeşlerini bulup onlara sürünün bilgeliğini anlatmaktı.